Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir yeni ve kısa bir seriyle karşınızdayız. Bu arada arkadaşlar, e, videolara söylemiştim hani bir Facebook grubu açayım mı diye. E, baya yani gene baya dediğim beş altıdan fazla, gene ondan fazla ben artık tam saymadım. İstek geldi. Ben e, grubun zaten bana bir karı yok. Tek grubu açmamın sebebi belki kendiniz hani bildiklerinizi arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Başkası da sizden bildiğinizi paylaşır. Ya şu an daha yeni kurdum. Hani yedi kişi var. Fakat umarım artarız. Çünkü ne kadar çok kişi o kadar çok bilgi diye düşünün. Bu grubu açmamın tek sebebi hani birbirinizden daha hızlı cevap alabilmeniz. Çünkü benim hani bildiğiniz üzere işlerim oluyor. Çok sık giremiyorum bilgisayara falan. Bu yüzden, e, hemen şu kanalın şurasında Facebook grubu gördüğünüz üzere. E, katılın yani bir eksiğiniz olmaz. Yeni şeyler de öğrenebilirsiniz buradan. E, neyse şimdi derse geçebiliriz. Seri dediğim gibi kısa olacak ama bence işinize yarayacak bir seri olacak. Bu seri, e, ha, yaydan çıkan ok yapacağız. Yani mesela bir yaydan nasıl ok atılır? İşte germesi, yere düşünce böyle öyle kalması, işte bir adamı atınca üzerine yapışması falan filan. Ee, en son bölümde de particle ekleyeceğiz. Yani mesela buraya düştü duman efekti, adama vurdu kan efekti gibisinden değişik şeyler. Neyse, şimdi önce bir nasıl bir şey olduğuna bir göz atalım. Şu sesi de bir kısayım. Kısabilirsek eğer. Kıs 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 kıs. Şimdi okumuzu normal atıyoruz. Böyle düşüyor. Böyle çarptığı yerde gördüğünüz üzere kalıyor. Eğer böyle simulate fizik özelliği olan bir şey vurursa böyle hareket ettiriyor onu ve siz hareket ettirdiğiniz zaman öyle böyle yapışık bir şekilde gidiyor. Gördüğünüz gibi böyle ateş ediyoruz. Hop uçtu. Bu şekilde. Ee, şimdi hafiften başlayalım. Yani bu derste yapmak istediğim bu kadardı. Yani şu gösterdiğim kadar. Ne kadar yapabiliriz yapamayız o belli değil şu anlık. Ee, şu an ben bir tane model yaptım. Böyle basit bir model. Gördüğünüz ok modeli. Şimdi, e, mermi, yani daha doğrusu ok yapımı için bir blueprint class ve aktör oluşturalım. Bu atacağımız ok olacak böyle. Buna da ok blueprint. Ok da biraz kısa oldu ama neyse. Girelim bunun içine. Önceki add component'e bir tane sphere collision ekleyelim. Bunu böyle şuraya sürükleyelim. Bunu bu kadar büyük değil. Doğrusu boyutunu ayarlayacağız biraz ama neyse. Daha sonradan bir static mesh ekleyelim. Ben okumu static mesh olduğu için static mesh olarak buradan ekleyeceğim. Bunun adı neydi? Arrow'dur illaki. Arrow model.
Daha sonra bunu böyle X açısında doksan derece. Şu gördüğünüz kırmızı çizgi doğrultusunda yaparsanız o açıdan çıkıyor ee, şeyler falan. Şimdi bunu böyle küçültelim. Küçülttük, küçülttük, küçülttük. Böyle şu kadar bir şey olsun. Şimdi bu şeyi tam silindirin şöyle çarpma noktasına getirelim. Şu, şura bölgelere. O kırmızıyı da küçültelim. Bayağı küçültelim bunu. Gördüğünüz gibi böyle bir yapı olsun sizinki de. Aynı bu şekilde. Nereye gitti lan? Heh, burada. Böyle bu şekilde bir şey yapın siz de. Ama yani şu gördüğünüz collision tam çarpma, yani şu ok yerinin biraz gerisinde olsun ki oraya çarptığı zaman şey olacak. Bunu bir nokta dokuz yapalım. Ee, bunun collision'ı block all dynamic olacak. Bunun okun ise no collision olacak. Ok seçip no collision deyin. No collision yaptıktan sonra compile ve save dedik. Daha sonra bu şeyin hareket etmesi için bir projectile movement ekleyelim. Hani bu okun hareket etmesi için bir projectile movement. Ee, buradan bizden bir internal speed ve max speed istiyor. Bunları şimdilik bin diyelim. Evet, yanılsamadık. bin. Burada rotation follows velocity var. Gördüğünüz üzere. Ö- önceden uzun bir işlem yapıyorduk. Belki de bir dersi bunun için ayıracaktım. Hani bu okun mesela aşağı düşerken her zaman bu yüzünün üstüne düşmesi. Hani yukarı çıkarken yüzünün üstüne ve aşağı düşerken yüzünün üstüne düşmesi. Bunu yapmak için bu seçeneği işaretliyoruz. Normalde bunun blueprint kısmı da var. Hani kendimiz yaparsak eğer. Ama şu an onu yapmaya gerek kalmadı. Burada hazır bir tuş mevcut. Rotation follows velocity. Ee, bunu böyle yaptık. Bu bu kadardı. Daha sonra event graph'ına gelelim bunun. Bunları bir silelim. Burada e, sağ tuş deyip event hit diyelim. Yani herhangi bir şeye çarptığında, herhangi bir şey çarptığında bir line trace yollayalım ki karşıdakinin ne olduğunu, böyle nereye çarptığını falan filan onu bir görelim. Hatta e, spear trace mi yollasak acaba? Spear trace yollayalım. Spear trace by channel. Spear trace'in ne olduğunu söylemişim. Line trace'e çok benziyor. Sadece bir çapı var. Gördüğünüz üzere sadece bir çap özelliği var. Start'ı bu spear'ın şöyle alalım. Hatta bunu aşağı tarafa alalım. Event'i birazcık yukarı alalım. Spear'dan get world location. Buradan return value start. Buraya get world rotation. Daha sonra get forward vector.
Daha sonra bunu çarpalım. Float'la. Bunu kaçla çarpalım? Şöyle bir yirmi beş ile çarpabiliriz mesela. Daha sonra artı diyelim. Vektör plus vektör. Bunu buna artı ekleyip bunu böyle bağlayalım. Artık line trace yollamayı öğrenmişsinizdir. Buna tek ekleyeceğimiz özellik bir çap. Buna da beş veya aynen beş olsun. Şimdi buradan bir branch ekleyelim. Bu branch ekledikten sonra buraya bir de bir break hit result diyelim. Hani çarptı şeylerin sonuçlarını almak için. Bu branch'i de niye koyduk? Bir şeye çarptıysa true'dan gidecek. Bir şeye çarpmadıysa false'dan gidecek. Ee, şimdi bunu böyle yaptıktan sonra true olduğu zaman, yani bir şeye çarptığı zaman bir stop movement diyelim. Stop movement immediately. Bu ne işe yarıyor? Böyle hareketi bildiğiniz durduruyor yani. Normalde de duruyor ama bu daha güvenli olması açısından. Yani direkt olarak durduruyor. Kendini böyle özgür dünyaya bırakıyor. Öyle diyeyim size. E, bunu böyle yaptıktan sonra attach to yapmamız lazım. Attach to. Attach to component olacak. Bu target is scene. Attach to component. Target is actor. Gördüğünüz üzere attach to component yanında hiçbir şey yazmayan. Attach to component dedikten sonra bu da parent, yani attach edileceği şey hit component olacak. Bunların hepsini keep world deyin. Yani dünya şeyinde her şeyini aynı tutsun. Her şey aynı olsun. Diğerlerini seçerseniz bozukluklar çıkabiliyor. Şimdi bunu böyle attach to yaptıktan sonra e, bu spear'ın collision'ını kapatalım ki hani sonradan bug falan çıkmasın. Set collision enabled, no collision olsun. Bu şekilde compile ve save dedik. Şimdi bakalım unuttuğumuz bir şey var mı? Tabii güç uygulamada güç uygulamayı şu an yapmadık. Şimdi gelelim buradan benim oluşturduğum bir tane karaktere. Evet, gene aynı şey oldu. Evet, bunu buraya attık. Şimdi burada hatırladığınız üzere buradan ateş etme yeri vardı. Spawn actor falan filan böyle ateş ediyor. Burada deneme. dört sizde first person projectile yazar burada. Bunun yerine ok blueprint'i seçelim buradan. Compile diyelim. Şimdi bakalım ne olmuş, ne etmiş. Buradan M D karakterimiz seçili. Ateş ettim. Gördüğünüz üzere aşağı doğru gitti ve saplandı. Buraya sapladık onu. Şimdi gördüğünüz üzere oraya artık yapıştı. Gördüğünüz gibi hoş bir şekilde gidiyor. Aşağı doğru böyle okumuz oldu. Ee, şimdi ise çarptığı nesneyi böyle hareket ettirmesine gelelim. Yani impulse özelliğine. Bunları böyle bir set collision enabled'ı biraz böyle çekelim.
Buraya add impulse diyelim. Yani bir güç uygula diyeceğiz. Add impulse at location. E, spear'ın olsun. Yani spear derken şu spear'ın. Çünkü buradan çarptırıyoruz. Impulse'a da şöyle bir şey yapacağız. Get velocity. Get velocity ne oluyor? Hareket ettiği vektörde böyle hareketinin hızı gibisinden düşünebilirsiniz. Yani mesela X açısında hareket ediyorsa ne kadar hızlı hareket ediyorsa ona göre bir güç uygulayacağız. Ama çarpacağız burada tabi. Float'la çarparım. Buna da yüz elli diyelim. bin beş yüz yazdık yanlışlıkla. Bunu buraya direkt impulse olarak bağlayalım. Location'da şey yapabilirsiniz. Şöyle impact point yapabilirsiniz. Yani line trace'in çarptığı bölge. Impact point. Compile ve save dedik. Şimdi play diyelim. Bakalım olmuş mu? Geldik. Gördüğünüz üzere bir güç uyguladık. Gördüğünüz üzere geriye doğru bir güç uyguluyor. Çok az uyguluyor. Neden? Okun şu an hızı çok az. Eğer girersek buradan projectile movement deyip buradan bunu iki bin beş yüz yaparsak daha güçlü bir kuvvet uygulayacaktır. Bu ayrıca gerçekçi olması açısından da daha iyi. Bunu play dedik. Bunu ateş ettik. Gördüğünüz üzere daha güçlü bir böyle uyguluyor. Tabii böyle değişik uyguluyor ama e, şu an hata ettiğimiz bir şey yok. Şöyle yapabiliriz. Ee, get world location spear diyelim buna. Bunu bağlayalım buraya. Belki bundan sebeptir. Bağlayabilirsek. Ee, hayır, yanlışa bağladık. Bunu buraya. Bunu da buraya. Compile ve save diyelim. Ters niye etki yapıyordu ama. Böyle değişik bir etki yapıyor gördüğünüz üzere. Ama böyle saçma sapan bir şey yapmıyor ama neyse. Buna bir dahaki ders bakarız. Ee, bunu böyle yaptık fakat şöyle bir şey var. Bunu şuradan alıp buraya bağlayalım. Yani burayı şöyle bir öteye doğru alacağız. Önce set collision enabled yapalım. Çünkü buraya bir branch koyacağız. Ee, Unreal'ın hata vermemesi için. Bu spear alalım buraya. Get velocity'yi buraya alalım.
Daha sonra buradan target'ı şey de seçebiliriz aslında. Böyle target'ı getirelim. Hit component diyelim. Bunu böyle yapalım. Bunu böyle bağlayalım buraya demeden önce bir branch diyelim. Bu true'ysa eğer diyeceğiz. Bu bunu kaldıralım buradan. Şimdi bu olaya ne bağlayacağız? Hemen şuradan hit component'ten is simulating physics. Yani fizik özelliği do- doğru mu? Eğer fizik özelliği doğru değilse zaten güç uygulamasının bir anlamı yok. Çünkü o hareket etmez zaten. Bunu böyle yapalım. Neden böyle oldu anlamadım. Değişik yani. Bu radius'ı biraz arttıralım mesela. Sanırım target'ı onu yapınca bozuluyor. Buradan şunu kaldıralım. Primitive component istiyoruz. Buradan sphere'i da bunu sürüklemeye gerek yok. Direkt bunu buraya sürükleyelim. Tamamdır. Şimdi bakalım olmuş mu? Böyle niye böyle bekleyip yapıyor onu anlamadım. Yani gördüğünüz gibi gayet yapışıyor. Yani güç uygulayıp uygulamamak size kalmış. Böyle bir değişik bozuk oldu. Ben onu bir dahaki ders bakacağım. Şimdi bunu böyle yaptık. E, karakterimizden de çıkardık. Bakalım kaç dakika olmuş. on dört dakika oldu. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki videoda bu ok, okun gücünü ayarlayacağız. Yani böyle left mouse button'a, yani sol mouse tuşuna bastığımız zaman, basılı tuttuğumuz zaman daha doğrusu böyle bir enerji biriktirecek. Bıraktığımız zaman böyle daha güçlü veya daha az bırakırsak daha yavaş gidecek böyle, yani daha gücünü biz ayarlayacağız diyeyim size. Neyse, bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorum yazarsanız seviniriz arkadaşlar.